Arkadaşlar merhaba. Car Station kanalına hoş geldiniz. Ee, birkaç haftadır sizle görüşemiyoruz. Biraz sağlık problemleri, biraz da bizim e, yaptığımız işlemlerdeki gecikmeden dolayı bir iki haftadır e, Nissan'ın son durumuyla ilgili bir video çekemedik.
Aynen.
Şimdi Ziya abi de geldi. Aracın teslim e, kısmına geldik. Şu anda sorunlarımız vesairemiz hiçbir şeyimiz kalmadı. Aracın yazılımını da yükledik. Yazılım süreci biraz uzun sürdü. E, o süreçle ilgili e, kısa kısa notlar da ekleyeceğim. E, çok fazla uğraştırdığı için her dakika oturup bir video çekemedik. Aracın son halinin şu anda videosunu çekmek için yola çıktık. E, Ziya abi de geldi aracın teslim almaya. Bundan sonrasını ben ona bırakıyorum. <laughs> Nasıl bir şey yaşadı, ne yaptık, ne kadar çok e, emek verdik bu işte. Biraz da ondan duymak istiyorum. Bir de süreci biraz anlatmasını rica ediyorum. Şu anki gücünü de kendisi neyse onu söylesin.
Abi top sende. Ben sana bırakıyorum artık <laughs> geri kalanı. Biraz da YouTube'da sen konuş.
Konuşalım.
<laughs> Bu arada YouTube'dan geldi Ziya abi, bizi sağ olsun buldu. Arkadaşlar YouTube üzerinden arayıp da bize ulaştı. Onu da burada paylaşayım istedim.
Bizim amacımız zaten bu araçla e, karavan çekmekti. O yüzden biraz daha tork istedik. Alt devirler dolu gelsin dedik. Hürkan'la da bir intercooler hibrit turbo çözümüne gittik. E, o işi de iptal ettik geçen hafta. Karavandan vazgeçtik ama biz bu gücü görünce de dedik ki yapmışken bari Hürkan devam edelim. E, yine devam ettik. Intercooler üstünde hibrit turbo var zaten. Araç stage bir ile halinden çok çok daha iyi şu an. Hani bayılma yok, yürüyor, alt devirlerde dolu dolu geliyor. Hani rampa falan direkt yürüyor gidiyor araba. Düz yoldaymışsın gibi gidiyor. E, tabii çok ileriki devirlerde fazla bir işimiz yok ama e, araba zaten onu da kaldırabilecek bir araç da değil zaten. Hani bu araçla yüz kırk yüz elliden sonra zaten gitmek de mantıklı değil. Aile aracı sonuçta. Bir S U V yani, bir de yükselttik aracı. Ama arabanın alt devirleri, rampalar, normal şehir içi kullanımları dolu dolu geliyor. Biz şu anda memnunuz yapılan işlemden. Ee, yazılım biraz dedi, araç çok elektronik. Hani Hürkan onu bahsediyor. Biraz da ben evdeydim. Pandemi sürecindeydik. Ee, koronayı geçirdik, atlattık, bitti gitti şükür. O yüzden biraz aksadı olaylar. Şu anda aracı teslim almaya geldik ama şu an yapılan işlem güzel yani, memnunuz şu anda işlemden. Araba yürüyor, gidiyor yani. Bırak beni diyor. Öyle söyleyeyim. Biraz bakacağız şimdi yakıtına falan ne olacak diye. Zaten çok yakıt aramıyoruz. Biz biraz daha güç arıyorduk. Ama şu an araç bu hibrit turboyu kaldırıyor. Gidiyor yani. Horul horul ediyor yani. Bırak ben gideyim diyor.
Gaza basmak istiyor.
Aynen öyle. Basamıyoruz zaten. Ayağımızın ucunda pedala basamıyoruz.
<laughs> Abi şimdi şöyle araya gireceğim. Ee, bu e, tabii biz hep hibrit turboya falan yüklendik ama Nissan'ın bu kasasında benim kendi kullanımlarımdan da Ziya abinin kendi söylediklerinden de hani kendisi buradayken de bu konudan bahsetmek istiyorum. Arabanın yoldaki süspansiyonu çok sertti. Bana öyle geldi. E, konfor olarak, süspansiyon olarak birazcık sertliğimiz vardı. Yükseldikten sonra burada ne kadar fark yaşadın?
Yok. Herhangi bir sıkıntısı yok. Aracın eski halinden eser yok. Yani yükseltme işlemi dört buçuk beş santim kadar bir yükselme oldu ama arabada şu anda içeriye yani hiçbir şey almıyoruz diyebilirim hani. O sadece beş santim yükseltmeyle araba şu an çok daha konforlu hale geldi. Yani bir S U V'dan, binek otodan çıktı araç, bildiğiniz Jeep gibi şu an. Sönümlüyor yani hiçbir çukuru, tümseyi. Önceden bildiğiniz böyle lak lak diye vururdu araç ki bu araçta izolasyon da var. Hem de iyi bir izolasyon var. Sonradan yapıldı. E, fabrika izolasyonu değil. İzolasyon olmasına rağmen e, bayağı bildiğiniz çukurlarda, tümseklerde içeriye ses alıyordu. Her şeyi hissediyordunuz. Şu anda normal dümdüz yürüyoruz yani. Şehir içinde hiçbir çukurda, tümsekte bir rahatsızlığımız yok. Araba çok konforlu hale geldi. E, kesinlikle uygulanması gereken bir işlem. Bu araçlar özellikle.
Binek araç konforuna biraz yaklaştık hatta, değil mi?
Yaklaştık, yaklaştık.
Yani şehir içinde de kullanırken e, gerçekten araç çok keyif veriyor.
Aynen aynen yaklaştık. Kesinlikle.
Öyle artık şey yapayım, e, böyle basayım, yürüyeyim dediğiniz zamanlarda bu Nissan X-Trail'lerde özellikle bunu yapamıyordunuz. E, ben de ilk halinde iki gün, üç gün kullandım bu aracın. O süreçte hepsini test ettim. Araç çok fazla atik değil. Ama şu andaki yaptığımız işlemle beraber araç e, gaza dokunduğunuz andan itibaren binek araçmış gibi hareket ediyor. Hatta yani hibrit turbonun vermiş olduğu o güçten dolayı bazen korkuyorsunuz yani.
Ağır geliyor. Aynen aynen.
Gazdan ayağınızı çekiyorsunuz. O da araç yüksek e, bir S U V olduğu için de bu S U V'un vermiş olduğu tabii viraj tutuşu vesairesi biraz düşük oluyor bundan dolayı. O yüzden de araç sizi biraz korkutabiliyor. Yüksekte bu hızlara çıkmak <laughs> endişelendiriyor. Özellikle yüz elli yüz altmıştan sonra. Biz de denemek için mecburen bu testleri gerçekleştirdik.
Ama düz yolda bas. Otobanda yürü git yani.
Tabii otobanda yürüyebilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok ki zaten ee, abi sen biraz kullan. Aracı bak. Ee, bir video daha şeyden sonra alırız senden ricam.
Yaparız, çekeriz, çekeriz.
Yani uzun süre kullandıktan sonraki süreçte ne oluyor? İlerleyen dönemlerde
Teklifleri açığız. Teklifleri açıyoruz, film, dizi.
film, dizi vesaire <laughs> olur abi ya.
Aynen öyle.
Belki böyle hani şeyde düşünüyorum yani eski yaptığımız araçlarla bir belgesel tarzında böyle bir şeyler.
Ay, olur olur. Toplaşırız. Bu araç özellikle, bu araç özellikle yani e, bu kasa T otuz iki kasa kullananlar bilirler. Arabada Renault motor var. R dokuz bir altı dizel. Araba çok baygın. Hani bu tabi biraz araçtan sizin ne istediğinize bağlı ama arabanın orijinali yani zulüm zulüm. Yani araba yürümüyor, kalkmıyor, yokuşlardaki o hantallığı. Onlar zaten Stage bir ile bir nebze gidiyor ama hibrit turbo yaparsanız da tadından yenmez. Öyle söyleyeyim. Ama Stage bir bile tatmin eder sizi. Öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi hibrit turbo yaparsanız tadından yenmez.
Sağa gidebiliriz, biraz daha farklı bir yolda deneyelim.
Gidelim. Gidelim. Ama kesinlikle işlem görmesi gerekiyor bu aracın. Biraz da ne için kullandığınıza bağlı bu. Yani hanımınız kullanacaksa evde belki öyle kalabilir ama benim eşim de mesela yok diyor yani. Hani Golf'tan indi buna bindi. Zaten segment de farklı. Araç gitmiyor yani. Şu an hiçbir şey yok. Hiç alakası yok o eski hantallıyla. Araç şu anda yürüyor, gidiyor yani. Çok rahatladı bir kere araç.
Bir de size e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu aracın e, aynı motorda, R dokuz motorda yüz altmışlık versiyonu zaten var. Yani bizim buradaki zaten hibrit turbo işlemine geçmekteki önümüzü açan kısım buydu. E, Talisman'da aynı motorun çift turbo versiyonu var.
Twin turbo.
Twin turbo olarak versiyonu var. E, daha fazla beygir ve daha fazla güç yakalamak için onlar orada e, çift turboyu kullanmak ihtiyacı duymuşlar. Ben onu da tamamen incelediğim için bu arabayı yaparken motor karşılaştırdığımız zaman birebir her şey aynı.
Fakat turbo yetersiz geliyordu. E, yaptığımız haritalar tabii onlarda daha şey, farklı haritalar daha fazla açık. Bunun haritasıyla onun haritasını karşılaştırıp baktığımızda yani bu ondaki değerler bu arabaya göre daha yüksek gözüküyor. Yakıt haritası olsun, e, basınç.
Bunu da turbo ile alıyorlar.
Evet. Yani bunların hepsini turbo ile desteklerseniz zaten bu araba yani hiçbir şey yapmasınız yüz altmış beygir güç zaten sadece turbonun vermiş olduğu güç de ha, orijinaliyle de kullandık.
Yazılımsız.
Hibrit turboyu orijinalde denedik biz. E, o haliyle de kullandık. Yazılımsız
O haliyle bile fark ediyor araç. Yani arabanın kendi fabrika yazılımını attık üzerine. Stage birsiz haline. Orijinal halinde bile araç turbo büyüdüğü zaman bırakın ben gideyim diyor yani. Hani bu aracı kullananlar bilirler. Trafikte dur kalk yaparken ayağınızı frenden çekersiniz. Gaz verdikten sonra araba yürümeye başlar. Bu turbo değiştikten sonra trafikte dur kalklarda sadece frenle yürüyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Hani yaklaşık oradan bir tork olarak, beygir olarak belki on beygir, tork olarak belki on beş Newton metre güç sağlıyor ama bu size çok ciddi konfor sağlıyor. Orijinal haline bile ki stage bir attığınız zaman zaten dediğim gibi araç yürüyor yani.
soldan gidebiliriz abi.
Tavsiye ediyorum yani, kesinlikle yapın aracınıza bu işlemleri.
Bir de, bir de e, size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi sadece hibrit turbo bazında konuşacağım. Hibrit turboda şöyle bir olay var. Biz şimdi bu arabanın orijinal yazılımıyla hibrit turboyu taktığımız anda sadece hiçbir şey sökmeden turbo değişikliği ve intercooler büyüterek bir güç yakaladığımız anda şu ortaya çıkıyor. Turbonuz daha performanslı ve hale geldiği için yakıt oranlarınız değişmiyor. Mekanik olarak değişiklik yaptığımız için ne oluyor? Dolayısıyla yakıtta da tasarruf sağlıyorsunuz. Hem güç hem yakıt tasarrufu elde edebiliyorsunuz. Biz eğer siz daha fazla güç isterseniz yakıt oranlarına dokunuyoruz. Eğer yakıt oranlarına dokunmasaydık bu araba hibrit turbo ile yürüyüp devam edecekti yani.
Yine gidiyordu araba. Tabii, aynen öyle.
Herhangi bir şey, bir sıkıntı yaşamadan.
Ama zaten o da kullanıma bağlı. Eko'yu aldığınız zaman yine aynı haritayla yürüyor araç.
Tabii canım, Eko'ya çekince yine şeyi var, Eko modu var arkadaşlar aracın. E bu arada spor moda çekince zaten iş tamamen değişiyor.
Şanzıman da o ara devirler azaldığı için, vites küçülttüğü için araba yürüyor.
<laughs>
Biraz bağırıyor ama yürüyor gidiyor yani. Hissediyorsunuz o gücü.
Yani keyifli bir proje oldu ya.
Ben memnunum. Yani yaptırmak isteyenlere tavsiye ediyorum şiddetle. Dediğim gibi hiçbir şey yaptırmazsanız gelin yani şu aracı yükseltin, stage bir attırın. Yani hiçbir şey yaptırmazsanız aracın hiçbir şeyini bozmuyor, orijinalini bozmuyor. Yıllardır biz bu işi yaptırıyoruz. Ee, yetmediği için, stage bir yetmediği için hibritlemek istedim. Karavandan dolayı alt devirlerde. Ee, ama gayet memnunum yani şu işten.
Hazır konu açılmış ya, o zaman şunu da sorayım sana abi. Sen kendin bir kullanıcı olarak e, anlat bize. Mesela daha önceden de Stage bir bir yazılım attırmışsın aracına.
Evet.
Volkswagen'de vesairede. Herhangi bir sorun gördün mü abi onlarda?
Yok, herhangi bir zarar yok kardeşim. Stage bir yazılımın araçlara herhangi bir zarar yok. Kullanıcı olarak ben bu yorum yapıyorum. Şimdi arkadaşlar diyebilirler, yorum yapabilirler. Hani sonuçta kullanıcı bunu ne bilecek? Yani yaklaşık on beş yıldır her aldığım araca Stage bir yazılım yaptırıyorum. Zaten araç üreticileri her motorun kapasitesini fabrikada bir nebze kısarak müşterilerine sunuyorlar. Şundan dolayı siz aracı E, kırsalda da kullanabilirsiniz, şehirde de kullanabilirsiniz. Kırsalda bu aracı kullanan adam sizden daha çok toza, pisliğe maruz kalıyor. E, şehirde kullanan daha temiz kullanıyor. Hani servis olarak, garanti olarak bunu biraz daha minimuma indirmek için bunlar yapılıyor. Stage bir ile aranız, aracınızın olması gereken değerlerine çekiliyor. Yani üst sıralarına. Sadece aracınıza iyi bakım yapacaksınız. Zamanında bakıma yapacaksınız. Başka bir sıkıntısı yok.
Yağ değişimi vesaire.
Yağ değişimi yapacaksınız. Yoksa Stage birin araca herhangi bir zararı yok. Dediğim gibi ben on beş yıldır hiç görmedim Stage birli aracımın elimde kaldığını. Tabii gerçekten işini düzgün yapan kişiler yaparsa.
Evet, o çok önemli.
Yani kesinlikle.
Arkadaşlar yani e, Stage birde olsa yaptığınız işlemde şimdi e, bir bizim soft yazılım diye bahsettiğimiz ya da birinci adım vesaire. Ben çok öyle Stage bir, Stage iki diye de çok şey yapmak istemiyorum ama halk arasında bu oturduğu için bahsediyorum. E, yapmış olduğunuz soft yazılım ya da Stage bir yazılım aracınıza sadece oradaki belli bir tolerans aralığında, yani daha fazla tolerans olmasına rağmen belli bir tolerans aralığında az bir şey dokunuş anlamına geliyor. O da sizi ne yapıyor? Daha keyifli, daha konforlu kullanım sağlamaya itiyor. Bu da güzel, keyifli bir hale geliyor. Ee, aracınızı daha sağlıklı ve daha performanslı kullanıyorsunuz. Yani bunun yanı sıra bunu yaptırırken de e, özellikle şunun altını çiziyorum. Garanti verebilecek gerçekten düzgün firmaları seçin. E, yaptığı işlemin arkasında duracak, yarın bir gün e, yaparken veya yaptıktan sonraki herhangi bir durumda da aracınızın arkasında durabilecek, e, ileride orijinale dönmek istediğinizde size yardımcı olabilecek, her türlü şekilde destek olacak firmaları tercih edin. Bunları tercih etmeniz sizin e, çok sağlıklı bir şekilde yürümenizi sağlayacaktır. Bir sorun olmayacaktır. Yani bunu ben kendim için veya başkası için de söylemiyorum. Kullanıcı olarak söylüyorum. Mutlaka siz gittiğiniz yerlerde bilindik firmaları tercih edin ve yaptığınız yazılımların arkasında durup durmadığını mutlaka test edin yani. Ve referanslar üzerinden yürüyün yani. Daha önce herhangi birisi yaptırdıysa orada memnunsa onun referansıyla bu işleri yapın.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sonuçta bir iş düzgünse diğerleri de düzgün olacaktır yani.
Oto yıkama yalarda da yani şu anda oto yıkamaya gidiyorsunuz, adam yazılım atıyor. Ama adam motoru eline alma durumu var yani, hani işin aksine durmuyor.
Evet yani. <laughs>
Adam normal standart bir tane yazılım var. Basıyor gidiyor, her arabaya aynı şeyi yapıyor yani.
Egzozcular da başlamış abi.
Onlar da yapıyorlar. Hani kimse custom iş yapmıyor.
<laughs>
Herkes özel bir dosya yazan yok. Bir tane dosya var, her arabayı basıyorlar gidiyor. Ama yirmi binde araba var, iki yüz binde araba var. iki yüz bindeki aracın yirmi bindeki araçla aynı olmasını kimse bekleyemez hani. <laughs> Özellikle araç dizelse. Ama adam atıyor yani iki yüz bindeki araca da yirmi bindeki araca da aynı yazılımı atıyor. yirmi bindeki araç bunu alıyor yürüyor ama iki yüz bindeki araba <laughs> on bin kilometre sonra başlıyorsun patır patır dökülmeye. Yani bu iş böyle biraz daha işin arkasında duracak. İşin ehli olması lazım. Bir de referansla yürüyün kesinlikle.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Abi ben e, şunu da ekleyeceğim. Muhabbet açıldı diye söylüyorum. Soldan gidelim abi. E, şimdi arkadaşlar aracınıza yazılım atacak. Şimdi biz bu araç için konuştuk. E, bu araç okey ama bu araç yirmi binde bir araçtı. iki bin on sekiz model yirmi binde Nissan X-Trail. E, bu aracın haricinde bize e, yüz binde, yüz elli binde araçlar da geliyor. Biz bu, bu araçların çoğunda yazılım yüklemeden önce şöyle bir şey yapıyoruz. Aracı ilk başta arıza tespit cihazına bağlıyoruz ve aracın arızası var mı yok mu ilk baş o kontrol ediliyor. Ondan sonra yaptığımız işlem aracın turbosunda herhangi bir yağlanma vesaire bir şey görüyor muyuz? Arabanın yağ kaçakları var mı? Şanzımanında vesairesinde, e, turbo borularında, hortumlarında kaçak var mı? Enjektörlerde şakırdama var mı? Sorun var mı? Dizellerde önce özellikle bu çok önemli. Enjektör bozuksa hiç gerek yok. Yani o bozuk enjektöre daha fazla yüklenmeye gerek yok. Bunların üzerinde bir test yapılıp bakıldıktan sonra aslında bu işlemlerin araç okey deyip yazılımın yapılması lazım. Hazır dosyalardan kaçının. E dediğim gibi bu ölçümleri, her şeyi, testleri okeylendikten sonra aracınıza yazılım attırın. Yani yazılım firmalarında da biz buradan seslenelim. Sadece yazılımı attım göndereyim deyip yapmayın. Araçları kontrol edip lütfen yazılımlarını yükleyin. E, meslektaşlarıma da buradan söyleyeyim. Yani arabaları gerçekten e, gereksiz yere fazla zorlamayalım. Mekanik arızası olan araçların mekanik arızaları giderildikten sonra bu yükleme işlemlerini gerçekleştirelim ki insanlar daha sağlıklı ve daha uzun süre bunları kullanabilsinler. Ekleyeceğim bir şey var mı abi?
Yok, kesinlikle yok ama tavsiye ediyorum, bu işlemleri gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz Hürkan'a, Car Station'a.
Ah, eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Yani süreci sen de gördün.
Selamlar. Süreç çok uzun arkadaşlar.
Yani süreç biraz yoruyor bizi.
Süreç çok uzun arkadaşlar.
Onu da onu da söyleyeyim.
Evin kesinlikle ikinci aracı olması lazım. Yani çok bu araca bağlı kalmamanız lazım. Aracın şu anda beş, iki ay olacak. Tam iki ay olacak. Yani
İki aydır test ve mekanik değişiklik, işçilik.
iki aydır, iki aydır araç burada, Hürkan'da. Ama bu basit bir işlem değil zaten. iki ay verecek. Yani minimum bir buçuk ay diyeyim. Hani herhalde öyle olacak. Biz biraz e, yattık, pandemiye girdik.
Yasaklar bir de çok etkiledi bizi.
Yasaklardan da gidip gelemedik.
Kork.
Fazla elimiz kolumuz bağlandı. Ama herhalde bir aydan fazla süren bir işlem, öyle söyleyeyim. Ee, onu düşünerek verin. Yani geldim yazılım attırdım gittim gibi değil. Bir günde iki günde çıkacak bir iş değil. Çünkü custom bir iş. Ee, her gün birisi bir şeyler yeni yapıyor. Yani intercooler yapıyor, egzozcusu var, ne bileyim turbocusu var, hibritçisi var. Sürekli araç çekici sırtında bir oraya bir buraya gidiyor geliyor. Yani basit bir işlem gibi görmeyin. O yüzden en az bir ayda süresi olmayanlar Stage bir ile idare etsinler, ne diyeyim.
Yani bir de şey var yani abi. Şimdi hadi bunları yaptın, yazılım bile arkadaşlar gerçekten çok yoruyor. Yani öyle hemen yükledim, yolladım yapamıyorsunuz. Yazılımı attık. Biz bu arabayla çok yol yapıyoruz. Yani çıkıyoruz yolda, dolaşıyoruz. Arıza verecek mi? Arıza verirse neyden verdi? Tespit edip tekrar yazılım yapıyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane dosya Bu araç için hazırlanmış durumda şu anda. Ki
Araba yirmi binde geldi. Araba şu an yirmi üç bin iki yüz kilometrede.
bayağı yol yapmışız ya. <laughs>
üç bin kilometre yol, yol yapılmış şu araçla. Sadece test için kullanılan bir araç, düşünün.
Yani testte bunları yapmazsanız arkadaşlar yani ne olacak? Ben şimdi aracı teslim edeceğim. Ondan sonra Ziya abi yolda diyecek ki Hürkan başıma bu geldi, şu geldi. Biz onların hepsinin argesini burada yapıp o şekilde verme taraftarıyız. Ki müşterimizle de bütün bunları paylaşıyoruz. Yani bir şey arıza verdi, bunu aman saklayalım derdimiz yok. Arıza neden olduğunu, neden kaynaklandığını, bizi neler süreçte uzattığını bildiriyoruz ki insanların kafasında da soru işareti kalmasın. Tabii her araçta bu şekilde değil ama e, çoğu araçta yaklaşık yani on beş veya bir ay minimum sürede başlamamız gerekiyor. Zaten bunları ben araç bazında söylüyorum, şu kadar sürede bunu yapabiliriz diye. Çünkü belli bir arge ve şeye dayanmamız gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde olduğu zaman da gönül rahatlığıyla artık teslimatını yapabiliyoruz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Kesinlikle.
Yani güzel sohbet oldu. Böyle bir başlayalım dedik ha.
Kesinlikle.
<laughs> Güzel oldu abi.
Kesinlikle iyi oldu. Ben aracı alıp dönüyorum. Siz artık kanalda izlersiniz.
Tamam, ilerisinde de artık abi telefonlaşırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz yorum atıp beğeni yapmayı unutmayın. Soracağınız sorular varsa bana yorumlar kısmından yazın. Ben mutlaka cevaplayacağım bir şekilde onları. Ee, kendi şeyim yettiğince, bilgim yettiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Telefonlara bakmaya çalışıyorum. Bazen açamıyorum, kusura bakmayın. Ama e, yorumlara mutlaka geç de olsa bir cevap alırsınız. Emin olun, şu anlık yazabildiğim kadarıyla en azından veriyorum. Görüşmek üzere.
Selamlar.